Dinle, düşün ve faydalan. Sonra da kendine ve bana hayır duasında bulun. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şiddetli bir hastalığa yakalanmış bir Müslüman hastayı ziyaret eder ve ona Allah'a bir duada bulunmuş muydun diye sorar. O kimse, Allah'ım ahirette benim için hazırladığın bir ceza varsa onu bana dünyada iken ver derdim diye cevap verir. Efendimiz aleyhissalatü vesselam, Subhanallah, buna gücün yetmez buyurarak Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar deseydin ya buyururlar. Yusuf aleyhisselamın zindanda kalma süresi uzayınca Rabbi cealteni fis-sicni tavile demiş. Allah Teala da Yusuf aleyhisselama zindanı istedin sana verdik, afiyeti istemiş olsan sana afiyeti verirdik buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim Yusuf aleyhisselamın kendi diliyle